Hadi arkadaşlar hadi.
Canlanma yapmasana can. Oo. Ama gidelim ya yine.
Eren Bey.
Ozi şura basacağız.
Bot Bey.
Ben saat yerinde.
Sarı mumyayla win alma keyfi hadi.
Ya daha yeni atıyoruz oyun yapma bari ya.
Ozi gene ağlamaya başladı. Silah bulup basıyoruz orayı. Bulabilirsek tabii. Çanta bul.
Pompalıyla. Mesut komiserin pompalısıyla araştırmaya gidiyor.
Benden ne yalak ne kask ne de don vardır arkadaşlar.
Lan ne oğlum?
Ya yoğun şey lafın gelişi.
Bir holo bulursam ben de oyun. Hadi. Orayı dağıtırız.
Ben donu buldum, yeleği buldum, hadi gidelim. Yani kaskı buldum.
Doncuk yeleycik.
Doncuysu.
Doncuk bu.
Bana bir holo lazım, bekleyin.
Bende var.
En güzel kızlar bende var.
Zaman. Amış. Ya.
Oğlum AK'yi bırakmışım yanlışlıkla. Allah kahretmeye.
Anne internetim.
Ozi nereye gidiyoruz? Şimdi giriyoruz mu aşağıya?
Kimse yok ki.
O zaman buraya gelecekler demek ki. Biraz yatak buraya.
Ne gitti? Uzi şurada adam var biliyor musun?
Watch out!
Bokum ye.
Ne dedin? Ne dedin?
Ya rastgele attın adam çıktı.
Anam kolum yok.
Duydun mu huysuz? MG ile AVM benim. MG ile AVM benim. MG AVM.
Siz aşağıya mı girdiniz?
Bunu insan haber eder lan girerken.
Kaç?
Arkadaşlar az önce kolum yoktu. Bunu kimse görmemiş olsun.
Ben görmedim.
Bizimkiler aşağı inmiş.
Hay Groza'ya tüküreyim ya.
Ben burada yetim gibi kalıyorum.
Biraz çıktı.
Abi M418.
I got supplies.
M418 oğlum. Bende var.
Tamam alırım.
Direkt alıyorsun ha. Daha söylemeden alıyorsun ha.
Ne vardı ben direkt kaptım.
Buraya nasıl kimse gelmedi daha ya?
Ben bol bol yaptım abi.
Yusuf abi senin mikrofon nereden çekiyor acaba?
Kanka ben kaç tane telefon değiştiririm. Bir kere mikrofon düzelmez.
Böyle kardeşinle girersen böyle oluyor oyunda.
Oğlum daha ilk telefonun değil mi senin?
Bu sefer iyiydi. Bu sefer bot olsa
Ben bir geleceğim lan.
bana çok güzel bot mu veriyor? Bak mı la bu?
En yukarıya atlıyor. Şimdi atlıyor, vuruyor.
Botu vuramadım. Niye? Çünkü bot diye. Ayıp olur.
Ya oğlum ben böyle işin var ya ben. Ne kadar öğrendim.
Uzaktaki onun benim sabahtır sıktığım bot o ya. Vuramadım ben onu. Drop attı, drop'a gidek.
Bilmiyorum, ben bir tane ettim.
Ha low'du zaten o, ben vurdum ona.
Ama o değildi büyük ihtimal. Çünkü o buraya doğru geliyordu.
İşte o dönüp dolaşıyor, bir şeyler yapıyor.
Bu ne? O şık neyse?
Ozi ben drop'a gidiyorum.
Help!
Ya bak kızıp durmayın.
Nereye pusmuş? Nereye pusmuş?
Bilmiyorum ki, gel. Abi gel gel. Abi.
Tamam geliyorum. Oğlum açıktaysa nasıl geleyim? Buraya basıyorlar dedim. Şov var.
Sen hangi şeysin lan bizi? Geliyor lan buraya git lan buradan.
Thank you.
Ya biz bunu yumruk attık buraya artık. Burayı rahat geceler. Rahat. Benim 5 56 sorunum var. Bunlardan söyleyeyim. İyi.
Ben şu an hareket ediyor muyum?
Ne diyorsun?
Ya ne oldu buna ya? Ya bu ne?
Ozi ne oluyor abicim?
Hareket edemiyorum.
Gir çık çok mu zor?
Dur. Ayarlara bakalım. Bakalım. Hah tamam düzeldi.
Allah'tan bir video çekeyim dedim. Ozi 30 dakikadır ağlıyorsun ya. Adam var.
Watch out!
Az öncekiler.
Oğlum ne çaldın ha?
Ya sen benim kilim çağırdı şu bot öldürürken çağırmadı.
Allah ben drop'a gidiyorum. Ölürsem de yapacak bir şey yok.
Ben de ya mermi ne ara bitmiş ya? O 5 tane mermi alsa aman aman o kadar yerim.
Drop neredeydi hocam? Bana bir drop'u gösterin. Drop burada bir yerde yanıyordu ama kaybettim drop'u.
Ya ben de bu kadar ne var ya?
Buldum.
Ben su küresi çok yer kaplıyor.
Bizimkiler savaşırken ben burada loot peşindeyim.
Ya.
Burada almışlar loot'u.
Var mı daha adam?
Benim tarafta. Aha.
Aldıysa.
Allah'ım.
Oha.
Biraz takıldı. Ayak sesi var gibi ama.
Help!
Evet bizimkiler sen.
Çok kasıyor be.
Benim kardeşim bayıldı. Birazdan ağzına tükürecekler.
Çalmam lazım kanka onları. Güzel.
Marked a location.
Bak beni.
Bekle 2 dakika.
Awesome.
Bak ben de.
Gitmiyorum.
Var ya kasmayacaktı ya.
Öndeki evimizde.
Thank you.
Geliyorum ben de geliyorum. Vatoz var.
Vatoz geliyor, ona göre oynayın.
O zaman ben öldüm kanka.
Yok lan o kadar mı ya?
Ben bayağı atam Allah.
MG mi? Ya, ben DSR'ymiş. Ne öleceksin ya?
Belki
MG sandım. Umutlandım. Bile bile.
lazım.
Vatoz uçuyor bak önünüzden. Biz niye hiç Vatoz Ozi adam var.
Gitti o.
Önümdeki dağda.
Hani?
Kesinlikle abi.
Önümüzdeki taşta.
Burada.
Aldım, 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 düşürdüm.
Çok iyisiniz ya.
Düşürdüm, alana gidiyorum.
Bir daha var, üç daha var.
Bekle, alandan vuracağım ona. Tamam, aldım ben bunu.
Bomba gitti yani.
Vatoz'un bir tane de olmasa lazım. İki kişiydi bunlar, ona göre oynayın.
Ona girip
Oğlum biz öleceğiz burada. Diğerini öldürdünüz mü?
Biri bilsin.
Diğerini öldürdünüz mü?
Diğeri yoktu ki.
İki kişiydi bunlar.
Ses var abi.
Nerede?
Oha. O ne oldu bunun telefonu ne oldu?
Nerede? Nerede var?
Ses var gibi duydum mu? Duydum sadece. Ses var gibi duydum. Bomba sesiyim sanki şu an.
Ben çok sıktım da.
Bunlar iki kişiydi ya, ben gördüm bunları ya. Savaş başladı. Hayırlı olsun hocam.
Çalacaksın demiş ya.
Yok ya.
Watch out!
Var ya birinin canı yok ya.
Hayatını kaybettim.
73 ne olmuş ya?
Ben
O düşürdüm, ben düşürdüm birini. Düşürdüm.
oynuyoruz.
Canı yok ya. Arkaladı ya.
Yardım, biri burada düştü. Birini düşürdüm, biri daha var. Biri daha var. Kaldıracak arkadaşını. Yusuf birlikte. Gel.
Direkt ya bu.
Arkanda bir kişi daha vardı ha. Arkanda bir kişi daha vardı.
Öldürdüm öldürdüm onu, bekle dur, birini öldürdüm ben.
Hayır hayır. Bir tane daha vardı. Bir tane daha DP'si vardı adamın.
Tamam abicim duydum, dur dur tamam. Şunu çekelim.
Ben telefonu daha koyacağım.
Nereye gitti bu? Dayı nereye gittin acaba?
Arka oradan. Dayı ne yapıyorsun dayı?
Bu. Vatoz var ta tepede. Aa, adamı gördüm. Şurada biri uçuyor. Şurada.
Ya yine win. Hayır sen win alınca biz de win almış sayılıyor muyuz?
Söylüyorsun. İzle şimdi.
Ha, tamam. 4 gidiyor. 4'ünü alırsan çok iyi olacak. İşte böyle insanlar yapıyor her zaman.
Nerede la bu?
Bilmiyorum ki.
Aa öldü. Salak öldü.
Aa çektiler çektiler. Vurdular.
Tamam öldü dur.
Aa alanı hiç sıkıntı yok. Çıkma çıkma. Çıkma abi şimdi çıkma bekle. Keşke 10, 12 tane sisini sana verseydim. Her tarafı sislerdin ya.
Bunun arkadaşı da vardı. Aha gördüm.
Açtı. Bekle bekle gitsin. Hadi gel gel gel.
Ben nereden ölüyorum oğlum ya?
Adamlara bak ya.
Oğlum çok iyi oynadım da işte.
Ne olur bak 7 bin.